20409 Resulüm bu Kur'an sana hikmet sahibi her şeyi bilen Allah tarafından verilmektedir. Neml 6. Elp Kalpten İman. Resulüm bu Kur'an sana hikmet sahibi her şeyi bilen Allah tarafından verilmektedir. Neml 6. Resulüm bu Kur'an sana hikmet sahibi her şeyi bilen Allah tarafından verilmektedir. Neml 6, Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimesinde. Resulüm sana bu Kur'an hikmet sahibi her şeyi bilen Allah tarafından verilmektedir. Neml 6, buyurmaktadır. Diğer bir ayeti kerimesinde, cehennem ehli cehenneme, cennet ehli cennete sevk edildikten sonra, cennet ehlinden bir zat yanındakilere, benim dünyada iken bir arkadaşım vardı, inanmazdı şimdi acaba nerede? Diyecek, sonra bir bakacak onu cehennemin ta ortasında görecek. Az kalsın sen beni de mahvedecektin. Eğer Rabbimin nimeti olmamış olsaydı ben de seninle beraber cehennemde olacaktım diyerek Hazreti Allah'ın kendisine bahşetmiş olduğu hidayet nimetinden dolayı sevincini izhar edecek. Saffat 50-57, buyurmaktadır. Hazreti Allah, C.C., Resulullah, S.A.V., Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'i vermeseydi bizlere hakikati duyurmasaydı şeytanın elinde oyuncak olurduk, bizi istediği tarafa yönlendirirdi. Hidayet kaynağı olan Kur'an-ı Kerim vesilesiyle Hazreti Allah'ın emirlerini öğrendik. Hazreti Allah'a sonsuz şükürler olsun. Resulullah, S.A.V., Efendimizin vesilesiyle nefsimizin tehlikelerini öğrendik, ona da sonsuz saltı selamlar olsun. Hazreti Allah, C.C., cümlemizi zatına kul Habibine ümmet eylesin, amin. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.